Merhaba çocuklar. Ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Anne Köpek masalını okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde bir anne köpek varmış. Bu anne köpek karnının içinde yavrularını taşıyormuş. Anne köpek karnındaki yavrularını doğurmak için güzel bir yuva arıyormuş. Tüm aramalarına rağmen güzel bir yuva bulamamış. Kara kara düşünürken aniden aklına çok eski arkadaşlarından birisi gelmiş. Anne köpeğin eski arkadaşı hali vakti yerinde son derece iyi bir kulübesi olan bir köpekmiş. Aklına gelen eski dostuna gidip demiş ki, birkaç günde olsa yavrularımı doğurmam için bana kulübeni ödünç olarak verir misin? Eski arkadaşı da tabii ki veririm demiş. Arkadaşlar ne güne duruyor? Bu zorlu günlerimizde birbirimize yardım etmeyip de ne yapacağız? Kulübemi sana ödünç veririm demiş. Bunun ardından hemen kendi kulübesini boşaltarak anne köpeği yerleştirmiş. Bir zaman sonra anne köpeğin doğum zamanı gelmiş ve yavrularını doğurmuş. Kısa bir süre sonra anne köpeğin eski arkadaşı çıkıp gelmiş. Anne köpek eski dostuna bir süre daha kalması için yalvarmaya başlamış. Lütfen demiş. Birkaç gün daha bu kulübede kalmama izin ver. Yavrularım henüz çok küçük. Biraz daha kalıp güçlenip büyüsünler. Eski arkadaşı peki demiş ve anne köpek yavrularına biraz daha kalmaları için süre vermiş. Olayın üzerinden uzun bir süre geçmiş. Eski arkadaş eh artık büyümüşlerdir deyip kulübenin yolunu tutmuş. Anne köpek eski arkadaşını görünce kulübe de nedir? Ne kulübesi? Benim kulübemin senin olduğundan haberi bile yok. Sen hele bir dur. Yavrularımın aklı kesecek çağdalar. Onları çağırayım, onlara sorayım. Onlar bilirler demiş. Yavrularını çağırmış ama yavrular artık yavru sayılmazmış. Büyük mü büyük, kocaman, heybetli birer köpek oluvermişler. Anne köpeğin eski dostuna hırlayarak güç gösterisinde bulunmuşlar. Eski dost bakmış, iş işten geçmiş, oradan ayrılmaya karar vermiş. Üzgün ve mutsuz bir şekilde kendi evi olan kulübeden zorbalıkla kovulmasının burukluğuyla ayrılmış. İyilik ederken bazen başımıza kötülükler de gelir. Ancak bu gibi örneklere bakıp da iyilik etmekten hiçbir zaman vazgeçmemeliyiz. Yardıma muhtaç olan herkese mutlaka yardımcı olmalıyız. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.
Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Anne Kurt ile Yavru Kurt masalını okuyacağım. Anne kurt büyümekte olan yavrusuna hayatı öğretmekteymiş. Yüksekçe bir dağa yavrusunu da alıp çıkmış. Dağın eteklerinde ise bir çoban koyunlarını otlatıyormuş. Anne kurt yavrusuna aşağıda yayılan koyunları işaret ederek, "Bak yavrum, aşağıdaki hayvanları görüyor musun? İşte onlara koyun denir. Onları yakalaması bir hayli kolaydır. Üstelik de etleri çok lezzetlidir. Karnını doyurmak istediğinde de onları zorlanmadan yakalayabilirsin," demiş. Yavru kurt annesinin söylediklerini dikkatle dinliyor, bir taraftan da gözlerini sürünün üzerine dikip olan biten ne varsa izliyormuş. Yavru kurdun gözüne sürünün başındaki çoban takılmış. Annesine, "Anneciğim, peki koyunların içerisinde elinde sopayla gezen şu insan kimdir?" deyince anne kurt cevap vermiş. "O gördüğün ise çobandır. Koyunları yakalamak istersen ona çok dikkat etmelisin. Onun göremeyeceği bir yer bulup koyunlara oradan yaklaşmalısın. Eğer çoban seni görür ise canından olabilirsin," demiş. Yavru kurt annesinin söylediklerini aklına birer birer yazıyormuş. En sonunda gözüne sürünün içerisindeki çoban köpeği takılmış. Annesine, "Anneciğim, hepsini anladım da o sürünün içindeki bize benzeyen hayvan nedir?" deyince anne kurt iç çekerek cevaplamış. "Ah yavrum ah, işte bizi asıl perişan eden o. Bize benzeyip de bizden olmayandır," demiş. Bu masal da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.